Arkadaşlar merhaba. Ee, bu dersimizde sürgün ucu meristeminde kök hücre homeostazisinin, yani bu bölgede kök hücrelerin kök hücre halinde kalmasının ya da farklılaşma yolağına doğru yönelmesinin arasındaki dengeyi düzenleyen bazı önemli genetik mekanizmalara değineceğiz. Daha önceki derslerimizde de belirttiğimiz gibi bu konuda en önemli olan genetik faktör W U S ve C L V genleri arasında meydana gelen geri besleme döngüsü. Bunun ötesinde bitki gelişiminin çeşitli safhalarında, yani vejetasyon döneminde, reprodüktif aşama dediğimiz çiçeklenme döneminde veya meyve ve tohum bağlama dönemlerinde sürgün ucu meristeminde doğal olarak farklı değişiklikler meydana gelir. Bu gelişim süreçleri esnasında özellikle W U S geninin uzamsal ifade alanını belirleyen düzenleyici genler saptanmıştır. Bunlar sırasıyla Hanabataranu, Stimpy Vox dokuz, Hairy Meristem, Agamius, Ultrapetala, H D Z I P üç, Apetala gibi transkripsiyon faktörleridir. Bunlardan başka diğer pek çok genetik faktörün de mekanizmanın da W U S'un ifade alanını düzenlemede rol oynadığı yapılan çalışmalarla ortaya konmuştur. Şimdi onlardan diğerlerini görmeye çalışalım. Mesela yapılan bir çalışmada ki şu anda ekranda görüyorsunuz, W U S ifade alanının, yani ekspresyon domaininin mikroRNA ile uyarılan susturucu faktörlerden Argonaut familyasının bir üyesi olan işlevsel pinhead zil geninin yokluğunda da genişlediği belirlenmiştir.
Tahminimce bugüne kadar gördüğünüz pek çok dersin kapsamında genlerin işlevleri genellikle bunların susturulduğu mutant bireylerle ortaya konmaya çalışılır. Şimdi bu genin yokluğunda W U S'un ifade alanının genişlediği ortaya konmuş. Bu nedenle bu çalışmanın sonuçlarına göre diyebiliriz ki Pinhead zil geninin de sürgün ucu meristemdeki kök hücre homeostazisinin düzenlenmesinde etkilidir. Daha doğrusu bu genin de etkili olduğunu söyleyebiliriz. Dersimizin ilk başındaki ilk slaytta saydığımız transkripsiyon faktörlerine ilaveten. Ayrıca W U S ifadesi doğrudan S N F iki kromatin yeniden programlama faktörü olan Splaid'in sürece dahil olmasıyla ve dolaylı olarak da mikro R N A'ler ile epigenetik olarak düzenlenmektedir. Ekranda bununla ilgili yapılan bir çalışmadan bir görüntü görüyoruz. Ortadaki torpido safhasında olan embriyoda okun şu sürgün apikal meristemindeki splayed geninin ekspresyonunu gösterdiği belirtilmekte. Ve gelelim asıl önemli olarak üzerinde durduğumuz W U S C L V üç geri besleme etkinliğine. Pek çok çalışmayla ortaya konduğu üzere W U S ekspresyon domeyni sürgün ucu meristeminde merkezi zon olarak belirtilen zonun üzerinde yer alan kök hücrelerden C L V üç sinyalleşim yolağı aracılığıyla yayılan bir pozisyonel sinyalle de belirlenir. Yine ekrandaki görselde W U S ve C L V arasındaki etkileşimin şematik olarak gösterilişini görüyorsunuz.
Ekrandaki görselden de hareketle, yani şu anda ekrana gelen görselden hareketle W U S'a bağlı bu sinyalleşme cevap olarak kök hücreler farklılaşmamış halde kalırlar. Yani W U S'un etkisiyle merkezi zondaki kök hücreler farklılaşmamış halde kalmayı sağlarlar. Ancak aynı anda bu kök hücrelerde W U S C L V üç ekspresyonunu da uyarır. C L V üç ekspresi olduktan sonra geri döner W U S'un salgılandığı merkezdeki hücrelere ve burada W U S'u baskılar. W U S baskılandığında da kök hücre bölgesinde bazı hücreler farklılaşma yolağına girerler. C L V üç geninin mekanizmal olarak salgılanan on iki amino asitlik bir peptide işlenen küçük bir proteini kodladığı belirtilmektedir. C L V üç geninin bu etkinliğini göstermek üzere bazı denemeler yapılmış ve bu denemelerde sürgün ucuna egzojen olarak, yani dışarıdan bu on iki amino asitlik peptit uygulanmış. Ve bu uygulama sonucunda bu bölgede meristematik etkenliğin sonu, sonlandığı belirlenmiş. Yani kök hücre halinde kalmanın. Ve araştırmacılar bu sonucun bu on iki amino asitlik peptidin etken C L V üç ligandı içerdiğini gösterdiğine işaret ettiğini belirtmişler. Ekrandaki görselde bu etkinlikten sonra sürgün ucu meristem, meristem bölgesinin meristematik halde kalmaktan çıkıp pardon infloresans sürecine yöneldiği gösterilmektedir. Yani çiçeklenme sürecine yöneldiği gösterilmektedir.
Bu ligand, yani C L V üç ligandı, organizasyon merkeziyle çalışan bir bölgede ifade olan C L V bir C L V iki reseptör kinaz kompleksi ve W U S ifadesini aşağı yönlü düzenleyici poltergeist, yani pol ve pol benzeri bir fosfatazların negatif düzenlemesi yoluyla algılanır. Organizasyon merkezi ve kök hücre arasındaki bu geri besleme negatif feedback döngüsü kök hücre popülasyonunun büyüklüğünü sabite yakın oranda koruyan bir otoregülatif, kendiliğinden düzenleyici bir sistem yaratır. Pek çok klasik çalışma hücre döngüsü etkenliğini ve sürgün kimliğini teşvik etmede yine daha önceki derslerimizde söz ettiğimiz gibi sitokinin hormonun da rolünün olduğunu göstermiştir. Bütün bu, bu şu ana kadar saydığımız genetik mekanizmalara ilave olarak sitokinin hormonun rolünün olduğu da gösterilmiştir. W U S en uçta yayılan doku tabakalarında kök hücre kimliğini kısmen sitokinin sinyalleşimini düzenleyerek uyarmaktadır. Günümüz çalışmaları da, daha modern çalışmalarda ki buradan kastettiğimiz genetik çalışmalar, sitokinin sinyalleşiminin meristem işlevini kontrol etmek üzere sürgün apikal meristeminde nasıl düzenlendiğini genetik olarak açıklamaktadır. Mesela bu çalışmalardan hemen birini örnekleyelim burada. Genellikle olduğu gibi yine model bitkimiz olan Arabidopsis bitkisiyle bir çalışma yapılmış. Bakın arkadaşlar, burada parantez içinde belirteyim. Bu çalışmaların kaynakları slaytlarda link olarak yer almaktadır. Konuyla ilgili daha detaylı bilgiye ulaşmak istediğinizde bu linklere tıklayarak ilgili makaleye, bilimsel çalışmaya ulaşabilirsiniz.
Evet, ne demiştik? Modern çalışmalar e, genetik mekanizmaları aydınlatmaya yönelik yapılmıştır. Bunlardan birinde de model bitkimiz olan Arabidopsis bitkisinde sitokinin sinyalinin sitokinin reseptörü olan üç gende mutasyon yapılarak şaşırtılmasıyla meristem boyutunda azalma meydana geldiği saptanmıştır. Benzer şekilde sitokinin biyosentetik enzimini kodlayan pirinç geni, yani pirinçte böyle bir gen bulunmuş Oryza sativa'da ve buna Lonely adı verilmiş. Kısaca L O G. Sitokinin biyosentetik enzimini kodlayan pirinç geni L O G'daki mutasyonların da, yani L O G'da mutasyon yapılmasının da meristem boyutunu azaltmaya neden olduğu bulunmuş. Lonely geni sürgün ucu meristeminin ucuna yakın bir bölgede ifade olur. Bu da bize merkezi zona yakın lokalize olmuş sitokinin üretiminin kök hücre korunumu için önemli olduğunu gösterir. Sitokinin sinyalleşiminin çıktılarından biri de A tipi Arabidopsis response regülatörlerinin etkenliğidir. Bunlara kısaca A R R'ler adı veriliyor. Ekranda da bu A R R'lerin tiplerini görüyorsunuz. üç asal tipi var. A tip, B tip ve C tip olarak adlandırılıyor. Dördüncüsü de pseudo response regulators olarak geçiyor. Dördüncü grup. Yani hatırlayın pseudopod değil mi? Euglena'daki yalancı ayak, yani ayak benzeri yapı olarak hatırımızda kalmıştır. Burada da yalancı cevap düzenleyicileri olarak çevirebiliriz bu gruptaki e, düzenleyicileri.
A R R'ler yani Arabidopsis Response regülatörleri negatif geri besleme düzenlemesini sağlarlar ve hücre içi sitokinin cevabını azaltırlar. Bunlardan A R R beş ve A R R yedi W U S tarafından doğrudan baskılama hedefleridir. Bununla beraber A R R yedi sürgün apikal meristeminde W U S'un ekspresyon domainiyle çakışan bir bölgede ifade olur, ekspres olur. Bu da bize şunu anlatmaktadır. Pardon. W U S A R R yedi seviyelerini ve sitokinin cevabını hafifletmektedir. Sonuç, yapısal olarak aktif A R R yedi ifade eden bitkilerde kök hücre popülasyonunun ortadan kalktığı görülür. Yine meristematik meristem boyutunda bir azalma. Farklılaşmaya yönelmenin teşviki. Nitekim bir başka bitkiyle yapılan bir çalışmada, ki bu kez mısır bitkisi kullanılmış, Zea mays, hatırlayın. A tipi respons regülatöründeki, ki burada kısaca A B fil diye belirtiliyor, mutasyon yapılmış regülatörlerden birinde ve bu mutasyonlarla bu düzenleyicilerin aktivitesi bozulduğunda meristem boyutunun artmaya devam ettiği gösterilmiş. Demek ki biz A R R'leri susturursak mutasyonla meristem boyutu kaldığı yerden artmaya devam ediyor. Bu ne anlama geliyor aynı zamanda? Farklılaşma yolağının önünü kesmiş oluyoruz. Böylece bu etkenlikte bu düzenleyici faktörlerinde kesinlikle bir işlevi olduğu kanıtlanmış oluyor. Evet, yine bu konuyla ilgili yapılan çalışmadan bir görselimiz var ekranda ve altında da detaylı açıklaması yer alıyor.
Evet arkadaşlar, buraya kadar sıralamaya çalıştığımız çalışmaların, araştırmaların hepsi birlikte ele aldığımızda kök hücre homeostazisinin düzenlenmesinde etkin olan genetik mekanizmaları ortaya koymaktadır. Özellikle son olarak neden bahsetmişiz? Son söz ettiğimiz, yani son üç dört slaytta söz ettiğimiz çalışmalar, ister modern çalışmalar olsun, ister klasik çalışmalar olsun, hep birlikte kök hücre homeostazisinin, yani sürgün ucu meristemindeki kök hücre dengesinin A T, A tipi A R R etkenliğinin wus tarafından bölgesel olarak baskılanmasıyla ortaya çıkan sitokinin sinyalleşim cevabına ihtiyaç duyduğunu kanıtlamaktadır diyoruz. Onun ötesinde bu haftaki bu dersimizin en başından şu ana kadar tekrar edelim. Sürgün ucu meristema, meristematik bölgesinde kök hücre dengesinin korunmasında iş gören genetik mekanizmalar sizlere özetlemeye çalıştığım mihenk taşı niteliğindeki bilimsel araştırmalarla ortaya konmuştur. İlgili genler ve varlıklarında veya yokluklarında e, kök hücrenin ya da farklılaşmaya giden hücrelerin arasındaki dengeye olan etkileri bu araştırmayla, araştırmalarla ortaya konmuştur. Evet, bu haftalık sizlere bahsetmek istediğim bu genetik mekanizmalardı. Haftaya bir takım farklı genetik mekanizmalarla dersimize devam edeceğiz. Önümüzdeki haftanın konusunu N O X homeodomain genleri oluşturuyor. Önümüzdeki hafta bu genetik mekanizma tipleriyle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.